Şu anda, tam bu saniyede beyninizde geri döndürülemez bir hasar oluşuyor olabilir ve bunun farkında bile değilsiniz. Çünkü yüksek tansiyon sessizdir, acı vermez, uyarı sinyali göndermez ama beyninizin içindeki küçük kan damarlarını yavaş yavaş tahrip ediyor. Harvard Tıp Fakültesinden nörologlar şoke edici bir gerçeği açıkladı. altmış yaş üstü bireylerde kontrolsüz yüksek tansiyon, beyin hacminde yılda ortalama yüzde sıfır nokta beş kayba neden oluyor. Bu demektir ki on yılda beyninizin yüzde beşi yok olabilir. Hafıza, karar verme yeteneği, denge, konuşma hepsi zarar görüyor. Ama işte asıl korkutucu olan, çoğu insan tansiyonunun yüksek olduğunu biliyor, ilaç da kullanıyor ama yine de beyin hasarı devam ediyor. Çünkü ilaçlar sadece rakamları düşürüyor ama beyni gerçekten korumuyor. Peki çözüm ne? Bugün size beş bilimsel yöntem vereceğim. Bunlar sadece tansiyonu düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda beyin kan akışını restore ediyor, nöronları koruyorum, kognitif fonksiyonları iyileştiriyor.
Ve en önemlisi, bunların hepsi ilaç gerektirmiyor. Bu yöntemler Johns Hopkins, Mayo Clinic ve Cleveland Clinic gibi dünyanın en prestijli tıp merkezlerinde test edildi ve kanıtlandı. Bazıları o kadar güçlü ki ilaçlarla yarışacak düzeyde tansiyon düşürüyor. Videonun sonunda artık yüksek tansiyondan korkmayacaksınız. Çünkü elinizde gerçek, uygulanabilir, bilimsel çözümler olacak. Başlamadan önce yaşınızı ve tansiyonunuzun kaç olduğunu yorumlara yazın. Her yorumu okuyup kişisel önerilerle yanıt veriyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni sağlık içerikleri paylaşıyoruz. Şimdi zaman kaybetmeden başlayalım. Numara beş. DASH diyeti. Beyni besleyen beslenme protokolü. Beşinci sırada yer alan bu yöntem aslında dünyanın en çok araştırılan tansiyon düşürücü beslenme planı. DASH diyeti. Dietary Approaches to Stop Hypertension, yani hipertansiyonu durdurmak için diyet yaklaşımları. Ama DASH sadece tansiyon düşürmekle kalmıyor.
Aynı zamanda beyin sağlığını koruyor. Çünkü bu diyet antioksidanlar, potasyum, magnezyum ve omega üç yağ asitleri açısından zengin. National Heart, Lung and Blood Institute tarafından yürütülen bir çalışmada DASH diyetine sekiz hafta uygulayan katılımcıların sistolik kan basıncı ortalama on bir milimetre civa, diastolik kan basıncı ise beş nokta beş milimetre düştü. Bu düşüş birçok tansiyon ilacının etkisine denk. Ama asıl şaşırtıcı olan bu diyeti uygulayan bireylerin beyin kan akışının arttığı. Rush Üniversitesi'nde yapılan bir M R I çalışması, DASH diyetini altı ay boyunca uygulayan yaşlı katılımcıların prefrontal kortekslerinde kan akışının yüzde on sekiz arttığını gösterdi. Prefrontal korteks, karar verme, planlama, dikkat gibi yüksek bilişsel fonksiyonlardan sorumlu. DASH diyeti nasıl çalışır? Üç mekanizma. Birincisi, sodyum alımını sınırlıyor. Yüksek sodyum, damarları daraltan hormonları tetikler.
İkincisi, potasyum alımını artırıyor. Potasyum, sodyumun etkisini nötralize eder. Üçüncüsü, damar sağlığını destekleyen besinlerle zenginleştirilmiş. Şimdi DASH diyetinin temelleri. Her gün dört ila beş porsiyon sebze. Yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, karnabahar, havuç, domates. Her gün dört ila beş porsiyon meyve. Özellikle yaban mersini, çilek, portakal, elma. Her gün altı ila sekiz porsiyon tam tahıl. Yulaf ezmesi, esmer pirinç, tam buğday ekmeği, kinoa. Her gün iki ila üç porsiyon az yağlı süt ürünü. Yoğurt, süt, peynir. Haftada altı porsiyon veya daha az yağsız et, tavuk, balık. Özellikle omega üç açısından zengin somon, uskumru, sardalya. Her gün dört ila beş porsiyon kuru yemiş, tohum, baklagil. Badem, ceviz, chia tohumu, keten tohumu, mercimek, nohut, fasulye. Ve en önemlisi, sodyum alımını günde bin beş yüz miligramla sınırlandırın. Yani bir çay kaşığından az tuz. Ambalajlı gıdalar, işlenmiş et, hazır soslar sodyum bombası. Onlardan uzak durun. İlk hafta belki alışmakta zorlanırsınız. Özellikle tuzdan vazgeçmek zor olabilir. Ama ikinci haftadan sonra damak tadınız değişir.
Yiyeceklerin gerçek tadını almaya başlarsınız. Ve otuz gün sonra tansiyon ölçümlerinizde dramatik düşüş göreceksiniz. Enerji seviyeniz artacak, zihin bulanıklığınız azalacak. Çünkü beyniniz yeterli oksijen ve besin alıyor. Ama dikkat edin, eğer böbrek hastalığınız varsa potasyum alımınızı artırmadan önce doktorunuza danışın. Çünkü böbrek yetmezliğinde yüksek potasyum tehlikeli olabilir. Numara dört. Aralıklı oruç. Beyin hücrelerini yenileyen sistem. Dördüncü sırada yer alan bu yöntem son yıllarda bilim dünyasında devrim yarattı. Aralıklı oruç, intermittent fasting. Çoğu insan aralıklı orucun sadece kilo vermek için olduğunu düşünür. Ama gerçek çok daha derin. Aralıklı oruç, otofaji adı verilen hücresel temizlik sürecini aktive eder. Otofaji, hücrelerin içindeki hasarlı proteinleri, işe yaramaz organelleri parçalayıp yeniden kullanması demek. Bir nevi hücresel geri dönüşüm. Ve işte kritik nokta. Beyin hücreleri diğer hücrelerden daha fazla otofajiye ihtiyaç duyar.
Çünkü nöronlar yenilenmez. Doğduğunuzda kaç nöronunuz varsa yaşam boyu o kadar. Bu yüzden onları temiz tutmak şart. Johns Hopkins Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, on altı saat oruç, sekiz saat yeme penceresi modelini uygulayan hipertansiflerin sistolik kan basıncının on iki hafta sonunda ortalama dokuz milimetre düştüğünü gösterdi. Ama daha da önemlisi bu katılımcıların beyin kaynaklı nörotrofik faktör yani B D N F seviyelerinin yüzde kırk arttığı. B D N F beyin büyüme hormonu gibidir. Yeni nöron bağlantıları oluşturur, hafızayı güçlendirir, depresyonu azaltır.
Aralıklı oruç tansiyonu nasıl düşürür? Birkaç yol. Birincisi, insülin duyarlılığını artırır. İnsülin direnci, tansiyon yükselmesinin önemli nedenlerinden biri. İkincisi, sempatik sinir sistemi aktivitesini azaltır. Sempatik sistem, stres hormonu salgılatır, kalp hızını artırır, damarları daraltır. Üçüncüsü, vücuttaki kronik iltihabı azaltır. Şimdi pratik uygulama. En popüler model on altı sekiz, yani on altı saat oruç, sekiz saat yeme penceresi.
Örneğin sabah sekizden akşam dörde kadar yemek yersiniz. Akşam dörtten ertesi sabah sekize kadar hiçbir şey yemezsiniz. Sadece su, bitki çayı, siyah kahve içebilirsiniz. İlk günler zor geçebilir, açlık hissi olabilir, baş ağrısı, halsizlik yaşanabilir. Bu normaldir. Vücudunuz glikoz yakımından yağ yakımına geçiş yapıyor. İkinci haftadan sonra bu semptomlar kaybolur. Bir de alternatif model var, beş iki modeli. Haftada beş gün normal yersiniz. iki gün kalori alımınızı beş yüz altı yüz kaloriye düşürürsünüz. Bu model bazıları için daha kolay. Ama önemli uyarı, eğer diyabetiniz varsa ve insülin kullanıyorsanız aralıklı oruç yapmadan önce mutlaka doktorunuzla konuşun. Çünkü oruç kan şekerini düşürür ve insülin dozunuzun ayarlanması gerekebilir. yirmi bir gün sonra sadece tansiyon düşüşü değil, zihinsel netlik, daha iyi uyku, daha fazla enerji hissedeceksiniz. Numara üç. Yoga ve nefes egzersizleri. Anında tansiyon düşüren teknik. Üçüncü sırada yoga ve özel nefes egzersizleri var.
Ama burada bahsedeceğimiz yoga, popüler kültürdeki gibi sadece esneme hareketleri değil. Bilimsel olarak tansiyon düşürücü etkisi kanıtlanmış, parasempatik sinir sistemini aktive eden belirli teknikler. Parasempatik sistem, vücudun dinlenme ve onarım modu. Kalp hızını yavaşlatır, damarları genişletir, stresi azaltır. Yüksek tansiyonlu bireylerde sempatik sistem aşırı aktif, parasempatik sistem bastırılmış durumda. Yoga bu dengeyi restore eder. Harvard Medical School'da yayımlanan bir meta-analiz kırk dokuz farklı çalışmayı inceledi. Sonuç şaşırtıcıydı. Düzenli yoga yapan hipertansiflerin sistolik kan basıncı ortalama on bir milimetre civa, diastolik kan basıncı ise altı milimetre civa düştü. Ama en etkileyici bulgu şu: özellikle nefes odaklı yoga tekniklerinin etkisi otuz dakika içinde başlıyor. Yani bir nefes seansı sonrasında tansiyon ölçümünde anında düşüş görülebiliyor. En güçlü tekniklerden biri Alternate Nostril Breathing, yani alternatif burun deliği nefesi. Bilimsel adı Nadi Shodhana.
Hindistan'da binlerce yıldır uygulanıyor. Nasıl yapılır? Rahat bir pozisyonda oturun. Sağ elinizi kaldırın. Baş parmağınızla sağ burun deliğinizi kapatın. Sol burun deliğinden derin bir nefes alın. dört saniye. Sonra yüzük parmağınızla sol burun deliğini kapatın. İki burun deliği de kapalı, nefesi dört saniye tutun. Sonra baş parmağı kaldırın, sağ burun deliğinden nefesi verin. dört saniye. Şimdi ters yön. Sağ burun deliğinden nefes alın. dört saniye. İkisini de kapatın, tutun dört saniye. Sol burun deliğinden verin. dört saniye. Bu bir döngü. Bunu on döngü boyunca tekrarlayın.
Bu nefes tekniği beyindeki amigdalayı, yani korku merkezini sakinleştirir, kortizol seviyesini düşürür. Kalp hızı değişkenliğini artırır. Kalp hızı değişkenliği yüksek olması parasempatik aktivitenin güçlü olduğunu gösterir.
Journal of Alternative and Complementary Medicine'da yayınlanan bir çalışma, bu nefes tekniğini günde on beş dakika, sekiz hafta boyunca uygulayan katılımcıların sistolik kan basıncının ortalama yedi milimetre civa düştüğünü buldu. Bir diğer güçlü teknik, Ujjayi nefesi, okyanus sesi nefesi de denir. Ağzınız kapalı, burundan nefes alıp veriyorsunuz. Ama nefes verirken boğazınızın arkasını hafifçe daraltıyorsunuz. Böylece nefes verirken dalgaların sesine benzer bir ses çıkıyor. Bu teknik vagus sinirini uyarır. Vagus siniri, parasempatik sistemin ana siniridir. Beyinden mideye, kalbine, akciğerlere uzanır. Vagus siniri aktive olduğunda kalp hızı düşer, kan basıncı düşer, sindirim iyileşir. Bu nefes tekniklerini sabah uyandığınızda ve akşam yatmadan önce yapın. Sabah dozu gün boyu tansiyonunuzu dengeler. Akşam dozu daha derin uyumanızı sağlar. Ve bir uyarı. İlk kez yapıyorsanız baş dönmesi olabilir. Bu normaldir. Vücudunuz yüksek oksijen alımına alışık değil. Yavaş başlayın.
beş döngüyle başlayıp zamanla ona çıkarın. Numara iki. Potasyum açısından zengin besinler. Doğal diüretik güç. İkinci sırada yer alan bu yöntem son derece basit ama inanılmaz etkili. Potasyum alımınızı artırmak. Çoğu insan sodyum, tuz alımını azaltmanın önemini bilir ama çok az kişi potasyumun rolünü anlar. Potasyum, sodyumun zıt kutbu gibidir. Sodyum damarları daraltır, su tutar, tansiyonu yükseltir. Potasyum, damarları genişletir, fazla suyun atılmasını sağlar, tansiyonu düşürür. Ama işte problem. Modern beslenme sodyum açısından zengin, potasyum açısından fakir. Atalarımız günde on on beş gram potasyum alırdı. Çünkü sebze, meyve, kuru yemiş bolca yerlerdi. Bugün ortalama insan günde iki üç gram potasyum alıyor. Bu çok yetersiz. Dünya Sağlık Örgütü günlük potasyum hedefini üç bin beş yüz miligram olarak belirliyor. Ama Amerikan Kalp Derneği bunu daha da yükseltiyor. dört bin yedi yüz miligram.
Harvard School of Public Health'ta yayınlanan bir çalışma, günlük potasyum alımını dört bin yedi yüz miligrama çıkaran hipertansiflerin sistolik kan basıncının ortalama sekiz milimetre civarı düştüğünü gösterdi. Ama potasyumun bir başka kritik rolü daha var: beyin sağlığı. Potasyum beyin hücrelerinin elektrik sinyallerini iletmesi için gerekli. Düşük potasyum seviyeleri zihin bulanıklığı, konsantrasyon bozukluğu, bellek problemleriyle ilişkili. Şimdi hangi besinler potasyum açısından zengin? En zenginler avokado. Orta boy bir avokado yaklaşık yedi yüz miligram potasyum içerir. İkincisi muz. Bir orta boy muz dört yüz yirmi miligram. Tatlı patates. Bir orta boy tatlı patates beş yüz kırk miligram. Ispanak. Bir fincan pişmiş ıspanak sekiz yüz kırk miligram.
Beyaz fasulye, bir fincan pişmiş beyaz fasulye bin miligram potasyum içerir. Bu inanılmaz yüksek bir rakam. Kuru kayısı, yüz gram kuru kayısı bin yüz altmış miligram potasyum. Somon balığı, yüz gram somon altı yüz miligram potasyum, artı omega üç. Şimdi pratik bir günlük plan. Sabah kahvaltıda yulaf ezmesi üzerine dilimlenmiş muz ve ceviz. Öğle yemeğinde büyük bir ıspanak salatası. Üzerine somon, yanında tatlı patates. Akşam yemeğinde beyaz fasulye çorbası, yanında avokado salatası. Bu planla günde kolayca dört bin beş yüz beş bin miligram potasyum alabilirsiniz. İlk hafta idrar sıklığınız artabilir çünkü potasyum hafif diüretik etki yapar. Vücudunuz fazla su ve sodyum atıyor. Bu normaldir. İkinci haftadan sonra tansiyon ölçümlerinizde düşüş başlar. Üçüncü haftada şişkinlik azalır çünkü vücudunuzda su tutulumu azalıyor. Ama çok önemli uyarı. Eğer böbrek yetmezliğiniz varsa potasyum alımını artırmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Çünkü böbrekler potasyumu atamadığında kandaki potasyum seviyesi tehlikeli seviyelere yükselebilir. Bu kalp ritim bozukluklarına yol açabilir. Sağlıklı böbreklere sahipseniz yüksek potasyum alımı tamamen güvenli ve son derece faydalıdır. Numara bir. Egzersiz. Beyin plastisite artırıcı aktivite. Ve şimdi en güçlüsü. Birinci sırada egzersiz var.
Ama burada bahsedeceğimiz egzersiz, maraton koşmak ya da ağır kaldırmak değil. Özellikle altmış yaş üstü bireyler için özel olarak tasarlanmış, hem tansiyonu düşüren hem de beyni koruyan aktiviteler. Mayo Clinic'te yapılan kapsamlı bir çalışma, düzenli orta şiddetli egzersiz yapan hipertansiflerin sistolik kan basıncının on iki hafta sonunda ortalama on bir milimetre G, diastolik kan basıncının ise sekiz milimetre G düştüğünü gösterdi. Bu etki birçok tansiyon ilacına denk. Ama egzersizin asıl mucizesi beyinde gerçekleşiyor. Fiziksel aktivite, beyin kaynaklı nörotrofik faktör B D N F'yi artırır. B D N F, yeni nöron bağlantıları oluşturur, nöroplastisite sağlar. Yani beynin kendini yenileme ve yeniden şekillendirme yeteneği. University of British Columbia'da yapılan bir M R I çalışması, haftada üç kez kırk dakika yürüyüş yapan yaşlı katılımcıların hipokampüs hacminin on iki ay sonunda yüzde iki arttığını gösterdi. Hipokampüs, hafıza merkezi. Normalde yaşla birlikte küçülür. Ama egzersiz bu süreci tersine çevirebiliyor.
Şimdi en etkili egzersiz türleri. Birincisi tempolu yürüyüş. Dakikada yüz yüz on adım hızında yürüyüş. Bu tempoda hafif nefes nefese kalırsınız ama konuşabilirsiniz. Günde otuz kırk dakika. İkincisi dirençli egzersizler ama ağır ağırlık kaldırmak değil, vücut ağırlığı egzersizleri veya hafif dumbbell'lar. Örneğin duvara karşı şınav, sandalyeden kalkıp oturma, bir iki kiloluk dumbbell'larla kol hareketleri.
Cleveland Clinic'te yayınlanan bir araştırma, dirençli egzersizlerin kan damarlarında arteriyel sertliği azalttığını gösterdi. Damarlar daha esnek olduğunda kan akışı kolaylaşır, kalp daha az zorlanır. Üçüncüsü Tai Chi. Çin dövüş sanatı kökenli yavaş, akıcı hareketler. Tai Chi hem kardiyovasküler hem de denge hem de zihinsel odaklanma geliştiriyor. Journal of Hypertension'da yayınlanan bir meta-analiz, düzenli Tai Chi yapan bireylerin sistolik kan basıncının ortalama dokuz milimetre düştüğünü buldu. Şimdi pratik haftalık plan. Pazartesi, çarşamba, cuma, kırk dakika tempolu yürüyüş.
Salı, perşembe, yirmi dakika dirençli egzersiz. Cumartesi, otuz dakika tai chi veya yoga. Pazar, dinlenme veya hafif esneme. İlk hafta kaslarınızda hafif ağrı olabilir, bu normaldir. Vücudunuz yeni aktiviteye adapte oluyor. İkinci haftadan sonra enerji seviyeniz artmaya başlar. Üçüncü haftada uykunuz iyileşir çünkü fiziksel aktivite melatonin üretimini artırır. Dördüncü haftada tansiyon ölçümlerinizde belirgin düşüş görürsünüz. Ve on iki hafta sonunda sadece rakamlar değil, kendinizi de farklı hissedersiniz. Daha enerjik, daha zinde, zihinsel olarak daha net. Ama dikkat edin, eğer altmış beş yaşın üzerindeyseniz veya kardiyovasküler hastalık geçmişiniz varsa, yoğun egzersiz programına başlamadan önce doktorunuzdan onay alın. Bazı durumlarda kalp hızınızın belirli bir seviyeyi geçmemesi gerekebilir. Şimdi hepsini bir araya getirelim. beş güçlü yöntem. Her biri farklı bir mekanizmayla çalışıyor. DASH diyeti, besleyici besinlerle damarları güçlendirir, beyin kan akışını artırır.
Aralıklı oruç, hücresel temizlik başlatır, B D N F'yi yükseltir, inflamasyonu azaltır. Yoga ve nefes, parasempatik sistemi aktive eder, stresi azaltır, anında tansiyon düşürür. Potasyum besinler, sodyum etkisini nötralize eder, fazla su atılımını sağlar. Egzersiz, en güçlü müdahale, hem tansiyon düşürür hem beyin hacmini artırır. Bunları kombine ettiğinizde etki katlanır. Örneğin DASH diyeti artı egzersiz sadece birini yapmaktan çok daha etkili. Ama gerçekçi olalım. Bunların hepsini aynı anda uygulamak zor. Özellikle alışkanlıklarınızı değiştirmek zaman alır. Bu yüzden şöyle başlayın. İlk hafta sadece bir şey seçin. Örneğin her gün otuz dakika yürüyüş. İkinci hafta bir şey daha ekleyin. Mesela potasyum açısından zengin besinleri artırın. Üçüncü hafta nefes egzersizlerini dahil edin. Yavaş ama istikrarlı değişim, hızlı ama kısa süreli çabadan çok daha etkilidir. Ve unutmayın, bu yöntemler ilaçların yerini almaz.
Eğer doktorunuz size tansiyon ilacı verdiyse, bu yöntemleri uygularken ilacınızı kesmeden devam edin. Zamanla doktorunuzla görüşerek doz ayarlaması yapabilirsiniz. Ama çoğu durumda bu doğal yöntemleri uygulayan kişiler ilaç dozlarını azaltabiliyorlar. Hatta bazıları tamamen bırakabiliyor. Tabii ki bu süreç doktor kontrolünde olmalı.
Asıl hedef sadece rakamları düşürmek değil, gerçekten sağlıklı olmak. Çünkü tansiyon yüz yirmi bölü seksen olsa bile, eğer beslenmeniz kötüyse, hareketsizseniz, kronik stres altındaysanız beyniniz yine de zarar görüyor. Bu beş yöntem bütünsel bir yaklaşım sunuyor. Sadece semptomları değil, nedenleri tedavi ediyor. Şimdi sizden duymak istiyoruz. Bu beş yöntemden hangisini ilk deneyeceksiniz? Şu anki tansiyonunuz kaç? Kaç yaşındasınız? Yorumlara yazın. Hepsini okuyup kişiselleştirilmiş tavsiyelerle yanıt veriyoruz. Ve eğer bu video size değer kattıysa beğen butonuna tıklayın, paylaşın. Çünkü bu bilgiler sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı
Kalın.